Herkese selam arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Sizler için yine yepyeni çok güzel bir video hazırladım. Ada Masalı dizisinin 9. bölümüne saatler kala dizinin bölüm etiketi belli oldu. Dizinin bölüm etiketi Bir Şans Daha. Dizinin bölüm etiketi belli olur olmaz hemen görür görmez sizler için video halinde düzenledim, sizleri haberdar etmek için. Ada Masalı dizisinin 9. bölümünü heyecanla beklemedeyiz. 9. bölüme saatler kaldı. Ada Masalı dizisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.